Hepinize merhaba arkadaşlar. BooTwinS kanalına hoş geldiniz. Ben Çağlar. Yanımda Tıtık var. Bugün Minecraft Survival'ın ya 5 ya 6.
Merhaba arkadaşlar.
bölüm olması lazım. <laughs> Artık saymayı da unuttum.
<laughs> O kadar çok çekiyorum.
Survival'a devam ediyoruz. En son burada değirmen yaparken bırakmışız oyunu. Değirmenden devam edeceğiz. Bu değirmen bu bölüm bitiyor.
Aynen öyle.
Tam karşısından bir timelapse bırakayım da. Bitişi iyi olsun bari.
Ya, keşke bir fly falan kullanabilsek.
Sonunda bitti arkadaşlar. Tıtığın bol bol faillerini izleyeceksiniz burada zaten.
Daha... <laughs> Üf, namusuma mükemmel oldu. Daha yapacağım bazı şeyler de var.
Buranın kapısı neden burada kardeş?
O öyle olmak istedi, öyle oldu. Değiş.
Peki senin adın Mokali mi?
Mokali mokali. Senin adın belli. Belli. Şimdi neler yapacağım oraya gör.
Ne yapacaksın? Ben bir tarlayı toplayayım.
O tarla, buğday tarlası oradaki hiçbir boka yaramayacak arkadaşlar, kusura bakmayın.
Getiriyorum buradaki şeyleri. Seedleri.
Yeter. Var bende bayağı.
Sandıklarda var mıymış? Ben de ondan gittiydim.
İlk şuradan başlayayım da.
Neyse. Varsa getirmiyorum o zaman. Yani getiririm de canım istemiyor.
37 tane var. Sen yine de getir de.
38'de bende var.
Ben şuradan bir su çekeyim.
Şuraya da... Ha, oraya mı koydum? Ha.
Rastgele yerlere koyuyorum ya. Burada bir şey yapayım ben.
Çit var mı? Dur.
Çit mi?
Dur. Bir şeyler yapacağım. Ya da böyle yapmayayım. Şununla yapayım. Bunun yolu buradan gitsin. Ah, kırıldı.
Ah.
Bizim neden baltamız kazmamız tam canlı değil de hep yarım yarım?
<laughs> Bilmiyorum ki. Tasarrufu seven bir milletiz.
İçerideki toprakları kırıyorum.
Kır kır.
Buralarda bunlardan ekiyoruz. Ben biraz daha çimen alayım da geleyim. Şey, bu neydi lan bu? Ay çimen.
Buraya bir de kapı.
Ali.
Alo.
Ne yapıyorsunuz?
İyi sen.
İyi, ne yapalım, oturuyorum. Belediye başkanı mı oldun abi?
Videodayım. Tıtık nasıl yapalım şeylerden?
Ha,
Fener, ladin. Şu ışıklardan yapacağım da. Sen yap.
yine tam onu yapacağım, bekle.
Ben yolu birleştireyim.
Bunlar koy.
Ne yapıyorsunuz?
Şunu atayım da sana. Al.
Köprü falan mı yapıyorsunuz?
Yok. Tarla bitti de şey. Rüzgar gülü bitti. Onun yolunu çekeceğiz şimdi.
İyi.
Kürek varmış burası. Canı full. Bunun yolunu nereden alayım Tıtık?
Neyin yolunu?
Buraya gidiş yolunu.
Aralardan geçir. Ağacı keseriz. Şuradan al. Böyle böyle.
Oradan mı alayım?
Ha. Şuralar keseyim lan. Ben şurayı da ekelim. Şey olsun. Bu video bitsin.
Tamam. Toprak var mı orada fazladan?
Ben elimde var.
Bunun yönünü diğer tarafa vereyim de o zaman.
Diğer tarafa vermeye gerek yok da oradan dolandırırdım.
Tarlayı ufak bir küçülttüm.
Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.